Bir de Stradivarius'a girelim. Stradivarius'taki böyle pullu payetli yılbaşı için kıyafetleri de göstermek istiyorum. Çok hoş şeyler var çünkü. Bakın böyle braletler var. 550 lira. Şu şekilde gömlekler var pullu payetli. Şu mankenin üzerinde durduğu gibi. Hemen onun da fiyatına bir bakalım. Neredesin? <laughs> Pantolonu da var. Onun fiyatı da 990 lira. Çok hoş bir takım. Çok güzel. Hemen şöyle tek omuzlu bir üst var, bluz. Bunun fiyatı mı? Şu. 620 lira. Yine böyle siyah pullu bir pantolon. 990 lira. Yine şöyle çok şık bir elbise. 990 lira. Wow, ne kadar hoş. Bakar mısınız? Çok hoş. 1590 lira. Ama çok hoş bir şey bu. Bunu böyle güzel kombinlerseniz harika durur. Yine bu şekilde siyah pullu payetli 1190 lira. Of, sırt dekoltesi çok güzel bir elbise var. Bunun da fiyatı 693 lira, netlemiyor. 693 lira. Bu da çok şık bir elbise. Şöyle bir dönelim. Az önce gösterdiğim Pullandbear'da da ışıl ışıl elbiseler hemen göze çarpıyor. Buradakilerin de fiyatlarına bakalım. Asimetrik, omuzu asimetrik bir bluz. Fiyatı 790 lira. Şu mankenin üzerindeki etek. Hemen fiyatına bakalım. 28 euroymuş arkadaşlar. Bakalım TL'si yazıyor mu? 950 lira. Şöyle çok güzel bir elbise var. Şunun fiyatına bakalım hemen. 1390 lira.
Az önce gösterdiğim bluzun duruşu da bu şekilde. Strapless bir elbise var böyle. Bu da çok hoş. Hemen fiyatına bakalım. 990 lira. Kürkler. Transparan. Böyle pullu payetli bir pantolon mu? 1190 lira. Bunları çok beğenemedim. Hemen şu öndekine bakalım. Böyle bir kürk var. 790 lira.
Enes Bey, kasa lütfen.
Enes Bey. Şöyle krem rengi bir bluz var. Çok hoş. Rengi de çok hoş. Çok da güzel parlıyor. 550 lira. Çok hoş. Çok beğendim. Bunların hissiyatı çok güzel. Yumuşacık. 40 euro. TL'sine yazın ya. Hemen şöyle gidelim. Yılbaşı kazakları var. Çok tatlı, çok güzel. Ay düşüyorum. 990 lira. Bu da 1190 liraymış. Plan 1'de de pullu payetli yılbaşına özel şeyler bu şekilde. Zara'daki ürünlere de bakalım. Hemen şu karşımdaki elbiseyle başlamak istiyorum. 1790 lira. Çok güzel böyle bir sırt dekoltesi var. Şu mankenin üzerinde olan elbise. Rengi de çok güzel. Hemen arkasına da bakalım. Öyle. Vallahi çok güzel. Bu da çok şık bir elbise. Fiyatına bakalım. Bu çok ağır ve inanılmaz kaşındıracak bir şey. Hiç hoşuma gitmedi.
Erkek musunuz lütfen?
Bu da şöyle kadifemsi bir tulum. 1390 lira. Askı detayları bu şekilde. Ya şunlar benim hiç hoşuma gitmiyor. Ama yine de göstereyim. Yine az önceki sevmediğim elbisenin ne diyeyim trikosundan. Burada arada bir şey gördüm. Bu da 890 liraymış.
Böyle oo, çok güzel. 1390 lira. Aa, şu elbise çok güzel. Altı saten, üstü bu şekilde. 1190 lira. Çok güzelmiş. Altına da bu şekilde ayakkabılar koymuşlar. Bu şekilde kombinlemişler anladığım kadarıyla. Fiyatı da 1490 lira. Bu şekilde bir pantolon var. Yine transparan. 1390 lira.
70804 arayın lütfen.
Bununla oynadığınızı düşünsenize. 1390 lira. Rugan, parıl parıl parlayan bir bot. 1190 lira. Yine şu alttaki taşlı tuşlu şu botları da göstermek istiyorum. 2190 lira. Böyle kısa bir topuğu var. Burada böyle pullu payetli bir ceket. Fiyatına bakalım. 1790 lira. Aa, bu çok hoş. Bu çok güzel. Kadife. Şurasında böyle bir detayı var. Işıktan gözükmüyor. 990 lira. Güzel bir elbise. Önü bu şekilde. Yelek var böyle. Bu da 990 liraymış. Arkasında da eteği var. Takım şeklinde giymek isterseniz onun da fiyatına bakalım. 1190 lira. Şöyle bir ayakkabı var. Taşlı tuşlu. 1790 lira. Şu ayakkabıları da göstermek istiyorum. Çok hoş bence.
Gayet güzel. 890 lira. Mango'da vitrinde bizi karşılıyor şu an. Pullar, payetler. Mankenlerin üzerinde de. Hemen şurada bir tane elbise gördüm. Bakın önündeki yırtmaç bu şekilde ve çok ağır bir elbise. Üstü de bu şekilde strapless. Bunun fiyatı 1599-1600 lira. Şurada bir gömlek var bu şekilde. Burada da böyle upuzun bir tulum var. Gerçekten bunu giymek için boyunuzun bayağı uzun olması lazım. 1500 lira. Yine burada da asimetrik kesimli bir bluz var. Bunun fiyatı 1000 lira. Şöyle askılı bir bluz 900 lira. Yine asimetrik kesimli, pullu payetli, çok tatlı bir elbise var. Bunun fiyatı da 1399 liraymış. Hemen karşımızda böyle bir ceket var. 3299 lira. Şöyle bir bluz var. Gül detayı var boyunda. Bunun fiyatına bakalım. 1300 lira. Çok şık durur. Çok güzel. Yani böyle beyaz bir ışıltılı bir bluz isterseniz bu da 900 lira. Böyle bir pantolon 1800 lira. Mango'dakilerin fiyatları da bu şekilde. Ve çıkmadan şu gözüme çarptı. Şunu da göstereyim hemen. Yine çok tatlı bir elbise. Böyle sırt dekoltesi var. 1200 1300 lira. Şu mankenin üzerinde gördüğünüz elbise. Koton'a da bakalım. Koton'da neler var?
Koton'da sadece şu kısım gözüme çarptı şimdilik. Böyle bir bluzu var, kadife. 450 lira. Bu da eteği. Bunun fiyatı da 700 lira. Böyle bir kadife yine boğazlı. Yarım balıkçı yaka dediğimiz 280 lira. Böyle dümdüz kadife bir elbise var. Sırt detayı bu şekilde. Bunun fiyatı 800 lira. Şurada şöyle bir elbise var. Kenarları, bir dakika şunu bir çıkartayım şuradan. Şöyle kenara tek tarafı pencereli. Uzun bir elbise. Midi boy dediğimiz boyda. Bir dakika şunun fiyatını hemen bir bakayım. Nerede? Yok. <laughs> Bir dakika bulacağım şimdi. Evet buldum. 800. Fiyatı 850 lira. Netle. 850 lira. Bakın şöyle bir etek buldum. Bu çok tatlıymış. 500 lira. Çok tatlı gerçekten. Böyle küçücük pullu bir çanta var. Askısı gold detaylı. Fiyatı 329 lira. Peşin 300 liraymış. Böyle küçücük, elim kadar ama çok tatlı. H&M'e de gidelim. Şöyle çok güzel bir elbise var burada. 1359 lira. Çok güzel. Bordo renkte güzel bir etek var burada da. 680 lira. Bu şekilde bluzlar var. Siyahı var. Krem rengi var. Kremi çok daha güzel. Fiyatları 550 lira. Arkasında da şöyle bir detayı var. Bu bluzlar güzel gerçekten. Bakın çok güzel bir elbise var. Arkası bu şekilde kadife yine. Böyle çok tatlı bir elbise. Midi boy. Askıları yine çok şık, çok güzel parlıyor. Hemen şöyle arkamda da bu şekilde bir elbise var. Şöyle baskıları var üstünde. Bunlar taş da değil. Şöyle yakından göstereyim size. Böyle bir elbise. Bunun fiyatı da 420 lira.
Kol detayları bu şekilde. Biraz oversize bir model. Elbise var burada da. 1099 liraymış. Şu elbiseyi de göstermek istiyorum. Bu şekilde yine üstünde baskılar var. Transparan. Artık içine ne giyersiniz bilmem. <laughs> Fiyatı da 1649 lira. Şöyle de bir crop var. Rengi yine güzel. H&M'de böyle bordo renkleri daha hakim gibi. Alt sırt detayını da göstereyim ama çok da bir şey yokmuş. Fiyatına bakalım. 500 lira.